%6 bütçe açığı nedenleri ne olursa olsun Türkiye ekonomisi 1-2 yıldan fazla kaldıramaz. Bu da kapak olsun herkese.
Neden? Neden kapak olsun?
Bilmiyorum, öyle aklıma. Bugün biraz sinirliyim fark edersin.
İnsanlara
Yani hakikaten çok şeyim yani. Bakın bu ikinci bir Naci Ağbal vakası olmaz. Bu ikinci bir Titanik vakası olur. Titanik. Yani çıkartamazsınız bir daha.
Evet. Atilla Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. İyi değilim tabii ki. Ben de bütün Türkiye gibi 6 Şubat depreminin yasını tutuyorum. Aradan bir yıldan fazla geçti izleyiciler bu yayını izlerken ama orada da çok fazla bir onarım yapılamadığı gibi insanların manevi duygularını ve zararlarını da telafi edilmediğini düşünüyorum.
Evet, bu hafta ana konularımızdan bir tanesi depremin birinci yılında neler yaşandı, neler oldu onu konuşacağız. Dediğiniz gibi bugün İstanbul'da çok güzel bir hava var ama geçen sene bugün uyandığımızda gerçek bir trajediye karşılaştık. Birkaç saat sonra bir aynı çok benzer şiddette bir deprem daha yaşandı. İki tane büyük deprem oldu. 6 Şubat depremleri diye özetliyoruz. Tekrar herkesin başı sağ olsun, yakını kaybedenin, edenlerin Allah rahmet eylesin diye.
Allah rahmet eylesin ve
Bugün bunu konuşacağız. Depremin ardından bir sene geçti. Ne yapıldı, ne yapılmadı, nasıl etkiledi? Ayrıca tabii ki Cuma gününden itibaren ekonomi gündemi damgasını vuran Merkez Bankası'ndaki başkan değişikliğini soracağım. Neden olduğunu esasında belli, nasıl etkileyeceğini daha çok size soracağım. Ve her zaman olduğu gibi izleyeceğimizden gelen soruları da size yönelteceğim diyelim ve ilk önce istiyorsanız depremle başlayalım.
evet.
Şimdi depremin ardından bir yıl geçti. 6 Şubat 2023 yılında biz yaşadık. Çok ağır bir deprem. Ben 2023-2022 yılındaki dünyadaki en büyük depremler listesine baktım. Gerçekten en üst sırada. Çünkü hem çok şiddetli hem yüzeye yakınlığı az hem de tam şehir merkezlerine yakın yerde oldu. Ve resmi rakamlara göre 53.537 vatandaşımız hayatını kaybetti. 107.213 vatandaşımız da yaralandı. Aradan bir sene geçti. Hayat bir nebze olsun normalleşebildi. Ne gözlemliyorsunuz? Acı.
Valla telafi edilemedi. Zaten 2 gün önce Fahrettin Koca ile CHP'li Belediye Başkanı Lütfü Savaş Hatay'daydı. Protestolarla karşılandılar. Gökhan Zan'ın protestosu yine manşetlere düştü. Ama zaten basından tetkik edebildiğimiz kadarıyla da bütün abartılı övgülere rağmen orada çok ciddi bir yapı faaliyeti yapılmadı. Bir de bunun hiç konuşulmayanları var Semih. Kaç yüz bin insan göç edildi? Bunlara ne kadar yardım yapıldı?
O insanların yeniden istihdam edilmesi konusunda ne gibi kararlar alındı? Bunlar konusunda tamamen karanlıktayız. Ve tabii ki dediğim gibi yani Büyük Marmara'yı yaşadık. 6 Şubat'ı yaşadık. Arada her sene yine o bölge halkının canını yakan ve bizim de kalbimizi dağlayan depremler var. Nerede bu devlet ya? Murat Kurum'un İstanbul'da adaylık kampanyasında depreme karşı güçlendirme vaat etmesi samimi olabilir mi? Veyahut da bunu vaat edecek kadar geçmişle bağını koparmış veyahut da vurdum duymaz bir insan İstanbul'un başına gelirse hakikaten biz depreme karşı koruyacak mı sorularına da cevap bulamıyoruz. Dediğim gibi her şeyi yapıya indirgeyen ve asla kendi hatasını sorgulamayan bir devlet ve hükümet yapısıyla karşı karşıyayız. Ve belki de en önemli şey de bölge halkı da başına bütün gelen felaketlere rağmen yine AKP, MHP destek vermeye devam etti. Onlara vermeyenler de yeniden Refah ve Hüdapar'a gittiler yer yer. Bu da bence Türkiye'nin geçmişiyle yüzleşmesine ve gelecekte aynı hatalara düşmemek için çaba göstermesine engel oluyor. Çünkü bütün bunların katalizörü olan siyasi sisteme hiç baskı uygulamıyoruz.
Evet. Tabii orada birkaç şey var. Birincisi yine de düşmüş AKP'nin oyu deprem bölgesinde.
Düştü ama yani
Bir de çok yakındı. Yani travma devam ediyordu. Çok ciddi nüfus kayması vardı. Yani Şubat'ta oldu, Mayıs'ta seçim oldu. Yani tabii bu seçimde ne göreceğiz? O da önemli. Burcu Aydın Özüdoğru'nun hazırladığı bir TEPA, Türkiye Ekonomi Politika Araştırma Vakfı'nın bir çalışması var depremle ilgili. 650 bin bağımsız birimin yıkık veya acil yıkılması gerektiği, 170 bin orta hasarlı olduğu, 1.4 milyon birimin de az hasarlı olduğu tespit edilmiş. Yani esasında tuzla buz olmuş diyebiliriz. Buna izin veren, yapan, müteahhit, izin veren işte yerel ve genel idarede, merkezi yönetimde yerler. Hatta işte mimarlık ofisleri, mühendislik ofisleri bir sürü onlar gerekiyor. Bir inşaat yapmanız için 9-10 tane mühendisten imza almanız gerekiyor. Bugün baktığımızda ilk o deprem olduğunda birkaç işte müteahhit veya işte sorumlu işte gözaltına alındı, tutuklandı falan, ondan sonra hiçbir şey olmadı.
hiçbir şey olmadı.
Özellikle yönetici kademesinde, yerel bazda ve merkezi yönetimde hiç kimse sorumluluk üstlenmedi. Hadi iktidar partisinin zaten bu konudaki tavrını biliyoruz. Ama CHP'de Lütfü Savaş'ı, ki yanlış hatırlamıyorsam 20 senedir Hatay'ın belediye başkanı, daha önce AKP belediye başkanıydı Hatay'da. O yeniden aday gösterildi.
Şimdi hesap verme kültürü olması için önce hesap sorma kültürü olması lazım. Bir toplum kendisini bireylerden oluşan gönüllü bir organizma değil, devletin kölesi olarak kabul edip tebaası olarak kabul ediyorsa tabii ki bunların hiçbiri gerçekleşmez. Neyin hesabını sorabildik? Soma'nın hesabını sorduk mu?
Kız öğrenci yurdu.
Mafya kız öğrenci yurtları.
Asansör düştü.
Evet yani Türkiye'de tam anlamıyla hesap verilmezlik kültürü var.
Mafya dediğiniz gibi. Kadın cinayeti.
Ama bu toplumun psikolojik ve sosyolojik yapısının zaman içinde evrilmesini bekliyorum. İnşallah bu gerçekleşir. Yoksa bu şekilde yani başımıza gelecekler belli artık. Hani belki de bu faciadan aldığımız tek ders deprem profesörünün daha sık televizyona çıkartır oldu. Orada da işte her gün rakamlar geliyor. İstanbul'da en az 100 bin bina yakılır, 650 bin can kaybı falan. Rakamları biraz abartıyor olabilirim. Rakamlarda kötüyüm ama başımıza gelecekleri biliyoruz. İşin en kötüsü de o ya. Bu benim sigara içmeme benziyor. Yani ben akciğer kanserinden öleceğimi çok iyi biliyorum. Ve benim için bu o kadar büyük bir acı ki kendime hakim olamam. Türkiye'de böyle bir hayat yaşıyor. Şimdi gelelim Lütfü Savaş'a. Yani hakikaten inanmakta çok güçlük çekiyorum. Yalnız Lütfü Savaş değil, bence Türkiye genelinde Büyükerşen'e büyük nezaketsizlik. Tunç Soyer yani yeniden aday gösterilmeme durumu çok yanlış. CHP beceremedi. Özgür Özel yani yenilik diye geldi ama organizasyonu yönetemediğini gösterdi. Çok ağır sonuçlar bekliyor. Hatay özelinde ben niye CHP'nin Lütfü Savaş'ı aday gösterdiğini de okudum. İşte anketlerde önde çıkmış. Yani nasıl oluyor ki anlayamadım açıkçası. Hani gördüğümüz sokaktaki tepkiyle anketler arasında fark var acaba? Anket şirketleri mi doğru bilgi vermiyor ya? CHP 17 şirkete anket yaptırıyormuş her ay. Allah'ım ya Rabbim ya. AKP bile 3 taneyle yetiniyor. Daha önemlisi çıksa dahi yani bir parti olarak CHP de bir muhasebe yapmadı demek ki.
Yapmadı.
Bazı şeyler vardır. Bu dünyanın her yerinde de sık sık tekrarlanıyor. Bir isim bir olayla bağdaşmıştır artık.
Evet.
Suçlu veya suçsuz. Hiçbir sorumlu olmayabilir. Ama o kişi derhal istifa eder. Yani bunun örneği Japonya'da harakiri yapanlar falan var diye espri yapıyoruz ama bu işin geleneği böyledir.
Evet.
Yani üzerinize en ufak bir leke bulaştıysa ya da ait olduğunuz kamu yapısının ya da siyasi yapının itibarına zedeleneceğini düşünüyorsanız zaten aday olmazsınız. Ama bütün bunlar olmadı. Bu Özdoğdu raporuna, Sayın Doktoranın raporuna değinmek istiyorum. Ve Türkiye'nin ne kadar büyük bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya olacağını da anlatmak istiyorum. 150 milyar dolar hasar var diyor. Bunun %88'i binalar. Şimdi Türkiye'de biliyoruz yani. Tamam. Bu %88'in onda biri yani 8.8'i toplam yıkılan binaların zenginlere ve hatta hali vakti yerinde olanlara ait ya da toprağa çok kıymetli. Geri kalan %80 ancak kamu desteğiyle bunu yapabilecek. Ya kamu bütçeden kaynak ayıracak ya da bir şekilde bunun fonlama mekanizmasını sürecek. 150 milyar dolar zarar.
İşte bunun %90 diyelim. Ne diyor? 120 milyar dolar mı diyor?
Evet, yaklaşık.
Öyle bir şey. <laughs> Neyse işte öyle bir.
Biraz daha. 135.
Yani ve bunun sadece 30 milyar harcanmış. Demek ki daha 5 yıl biz bu deprem harcamalarını ödeyeceğiz. Bu da tabii sadece maddi hasarın karşılanması.
Tabii.
O insanların işinin geri verilmesi şudur budur.
İstihdam piyasası falan yok.
Evet. Şimdi o zaman ben az aldım, zam aldım diye feryat edenler 6 Şubat'a da ağlamasın. Çünkü o para oraya gitmeseydi öteki tarafa gidebilirdi. Ha gider miydi o başka ama gidebilirdi. Şimdi kalmadı. İkincisi, Türkiye'de yalnız para politikası değil, bütçe politikası da her şeyi bir kenara bırak. Sırf deprem harcamalarını daha fazla borçlanmadan karşılayabilmek için yıllar boyu sıkı kalmak zorunda. Deprem harcamaları hariç. Yıllar boyu sıkı kalmak zorunda. Efendim biz Maastricht kriterlerinde ifade edildiği gibi bütçe harcamaları, faiz dışı bütçe açığını milli gelirin %3 ile sınırlı tutacağız. Depremi bundan ayrı tutuyoruz. Söylemi doğru değil. Sizin deprem harcamaları dışında faiz dışı fazla üretmeniz lazım ki sıkı para politikası ile birlikte enflasyona destek olsun. Ve ikincisi %6 bütçe açığı nedenleri ne olursa olsun Türkiye ekonomisi 1-2 yıldan fazla kaldıramaz. Bu da kapak olsun herkese.
Neden? Neden kapak olsun?
Bilmiyorum öyle aklıma. Bugün biraz sinirliyim fark edersin.
İnsanlara
Yani hakikaten çok şeyim yani.
ama bu konuyu biraz fazla indirgiyorsunuz. Ücret zammına.
İnsanların bu irrasyoneliteyi kavramakta çok güçlük çekiyor. Bugün Türkiye'de işçi sendikalarından emeklilere, şehit ve gazi yakınlarına kadar herkesin kol kola sokaklara çıkıp zam istemiyoruz, enflasyonla mücadele edin demesi gerekir. Ya 80'lerden beri bu tartışmayı yapıyoruz. Bu toplum akıllanmıyor mu?
AK Parti'de birisini desteklediniz, sahip çıktınız. <laughs> Onun da ömrü 3 gün oldu. Sizi tebrik ediyorum. Hafize Gaye Erkan gitti. Keşke sahip çıkmasaydınız Gaye Hanım'a. Yerine Fatih Karahan geldi. Gerekçeyi biliyoruz. Tekrar konuşmuyorum. Ama ekonomi politika açısından bir değişimi işaret edecek mi?
İki boyutu var olayın tartışmamız gereken bence. Bir, tamam para politikası değişmeyecek. Bu konuda açık ve samimi mesajlar verildi ve biz bu yayını izleyici <laughs> izlerken de muhtemelen Fatih Karahan sunduğu ilk enflasyon raporu sonrasında oldukça şahince bir mesaj verecek.
Enflasyon.
Ama Murat Mercan'ın yeğeniymiş, doğru mu biliyorum?
Evet.
Ben de basından okuyorum. Suçlamaya da girmeyeyim ama o akrabalık Türkiye'deki ilişkilerin nasıl seyrettiğini bildiğim için ileride acaba Sayın Erdoğan'ın daha fazla nüfuz hissettirmesine yol açar mı sorusuna cevap aramamızı gerektiriyor.
Veya daha fazla kredi sorumu derim ben tam tersi tarafta olmak.
Yani AKP içinde olabilir. Zaten oradan da fırsatlara geliyor ama bu aklıma gelmemişti. Bu sana özgün bir fikir ve çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Doğrudur.
<laughs>
İkincisi, Gaye Erkan'la bu kadar gidebiliriz fikri hasıl olmuş. Şimdi Gaye Erkan dosyasını yeniden açmak istiyorum. Hanımefendiye de gerek özel gerek bundan sonraki meslek hayatında başarılar dilerim.
Ama o iddiaları bir kenara bırakalım. Şöyle bir söylenti vardı. Erdoğan alan açmasına rağmen ve Mehmet Şimşek hatta belki resmi veya gayri resmi yollarda istemesine rağmen Gaye Hanım iş dünyasına ve Erdoğan'a yaranmak için para politikasını yeterince sıkı tutmuyor deniliyordu. Bunu birkaç kaynaktan duydum. Spekülasyon da diyebilirsiniz. Şimdi işim ve bu yabancı yatırımcılara da gitmiş durumda. En büyüklerinden bir tanesi anlattı.
İsim vermiyor.
<laughs> İsim vermiyorum zaten.
Daha çok bir <laughs> ama anlaşacak.
İsim vermiyorum zaten. Şimdi Fatih, bu arada Faith mi diyoruz, Fatih mi diyoruz? Faith.
Fatih var. Niye?
Faith Karahan. Fatih Bey'in şansı derhal tedbir alarak para politikasını faizleri arttırmadan daha sıkı hale getirebilir. İşte kredi kartı harcamaları kısıtlanabilir.
Zorunlu karşılık.
Zorunlu deniyor.
<laughs>
Munzamlar arttırılabilir. Yani tabii ki yerel seçimlere kadar başka faiz arttırımı yok. Ama yerel seçimlere gidene kadar da enflasyonun daha fazla alevlenmesini ve iş talebin patlamasını engellemek için alınabilecek tedbirler var. Bunlar marjinal yararı olur ekonomi etkisi konusunda ama psikolojik etkisi çok büyük olur.
Yabancılar niye çok mutlu?
Kusura bakma yani müşterilerim arasında yatırım bankacıları var ve hepsini de tanırım ve hiç kimsenin de aleyhinde konuşmak istemiyorum ama yani hakikaten acınacak bir durumdu bu. Çünkü bu insanların herhangi konuşmadım ha ama o insanla yani merkez daha fazla faiz arttırmaz yılın
İkinci şişe mi? Bu saat.
son çeyreğinde faiz indirir diyenlerle özel sohbetlerde konuşun. Yok abi şaka mı yapıyorsun? Biz Merkez Bankası'nın ne yapması gerektiğini ya da enflasyonla mücadele değil, Sayın Erdoğan'ın ne düşündüğünü yazıyoruz diyecekler ki bence bu mesleki olarak çok büyük bir hata. Ya tabii faiz arttırma. Yani kardeşim akıl var, izan var. Senin enflasyonun resmisi 60'a 65. TÜİK'in kendi anketine göre hissedileni 99.
İlk katı.
Kalplerde yaşayanı, gönüllerin sultanı %20.
100.
ENAG var, FRAG var, TRAK ve KORİK, İTO var, ENOG, <laughs> Agora var.
İTO var. KKTC var.
Yani <laughs> hani bu hayvanın neresinden bakarsan bak file benziyor. Neydi o? Neydi o önden sallanan?
Hortum.
Ya neydi o sallanan davaya? Ha burnu.
Bunu hortum gibi. Hortum gibi değil mi böyle şey çeker?
Burnu değil mi o? Hortum burnu, evet onu kastediyorum. Sen ne düşündün?
<laughs>
Allah'ım. Neyse şey ya kardeşim şimdi enflasyon 70'e gidecek sonra 40'a gidecek. Peki nereden yani 70'ten baz etkisiyle gidecek?
Baz etkisi.
Yani hakikaten enflasyon trendlerinin yavaşlayacağına inananlar var mı? Ya biraz açın. Merkez Bankası editörüne Kardeşim, dünyada en zor mücadele edilen konulardan bir hizmet enflasyonu. Bizde %12,5 aylık ya. Bunu nasıl düşüreceksin ya? Hangi, yani sıkı olmayan para politikasıyla %45 faizle nasıl düşüreceksin? Seçimlerden sonra faizlerin 60-65'leri görmesi lazım. 2025'e göre faiz politikamı ayarlıyorum da diyebilirsin. Ama bu konuda Merkez Bankası beklenti anketlerine bakmak çok yetersiz. Çok dar bir örnekleme. İkincisi, bu yönetim döneminde değil ama geçmiş yönetim döneminde abartılı isimler o listeden çıkartıldı. Dolayısıyla daha geniş bir örneklemeyle gerçek enflasyon beklentilerini hesaplamak lazım. Ve birinin de şu soruya cevap vermesi lazım. Politika faizinin sene sonunda enflasyonu 33'e düşürmek için ne olması gerektiğini tartışmayalım. 2026 yılında tek haneye düşürmek için ne olması gerektiğini tartışalım. Ve o zaman da şu cevabı veriyorum. Higher for longer. Yani daha yüksek ve daha uzun ve daha kalın. Daha kalın, bayağı kalın yani.
Ama şunu merak ediyorum. Bu şeyi merak ediyorum. Sadece faizi belli bir yani faizi bir noktaya çekersek enflasyondaki tekrar düşecek mi?
Şimdi bak demin ustaca sanki bütün bunların konuşulacağını hissetmişim gibi hissi kablel vuku diyoruz buna.
Evet.
Bütçe politikasını da gündeme getirerek konuyu ön hazır, preemptif yaptım.
Oraya. Bravo.
Preemptif.
Çok profesyonel.
Elma olmaz tabii ki. Ya olur da şu şekilde olur yani. Hastanın ilacın tedavisi için tıp protokolünde 3 ilaç yazılıyor. Siz bir tanesini veriyorsunuz. Tedavi etsin de 3 misli doz kullanıyorsunuz. Sırf para politikasıyla olmaz. Bütçe politikasını da muhakkak sıkılaştırılması lazım. Ve yine daha da ustaca.
Örnek vermeyin artık lütfen. <laughs> Daha fazla örnek vermeyin.
Ve de emekliye, memura ve işçiye %1000 zam yapmak lazım. Nasrettin Hoca'nın Timur Lenk'in dediği gibi <laughs> bir fil daha istiyorum.
<laughs>
Gelirler politikası ve yapısal önlemler alınması lazım. Yani vergi reformundan başlayarak Türkiye'de arz tarafının genişletilerek ani talep şoklarına dışarıdan veya içeriden negatif veya pozitif fiyat arttırmadan miktar yoluyla tepki verebileceği bir Türkiye'ye kavuşmamız lazım.
Mümkün diyor.
Şöyle bir senaryo var. AKP çevrelerinden de yakınma gelecek ama yani onu da pek ciddiye almaz. Şöyle bir senaryo var. Eğer çok geniş anlamda tanımlayalım, Erdoğan'ın objektif fonksiyonu açısından tanımlayalım. Yerel seçimlerde istenen sonuç elde edilmezse o zaman bir günah keçisi aranabilir. O zaman da Mehmet Şimşek başarılı olsa dahi feda edilebilir. Bir senaryo daha var. O da şu. Yerel seçimlerde ummadığı bir başarı elde eder AKP. Mesela İzmir'de düşer. Laikliğin son kalesi Türkiye'de. O zaman Erdoğan muhalefetin dağınıklığından ve güçsüzlüğünden cesaret alarak derhal anayasa değişikliğini gündeme getirir ve küçük partilerden eleman devşirmeye başlar. O durumda da Ekonomik istikrar programı şu andakinden daha ileri götürülemez. Ama o zamana kadar ekonomik sorunlar ağırlaşacağı için yetmez. Kifayetsiz kalır. Mehmet Şimşek'in niye göreve geldiği sorusuna da asla cevap bulamadık. Hatırlayalım. Ama bir teoriye göre işte Azerbaycan, Araplar, Erdoğan kimden kaynak istiyorsa ya sorumlu bir adamı getir de hani bizim de tanıdığımız paramızın emanette olduğunu bilelim.
Onların isteği. Emanet edelim.
Ve bu zorunluluk devam ettiği sürece de Mehmet Şimşek'in ben görevden alacağını açıkçası zannetmiyorum.
Çok büyük bir şey olur tabii.
Bakın bu ikinci bir Naci Ağbal vakası olmaz. Bu ikinci bir Titanik vakası olur. Titanik. Yani çıkartamazsınız bir daha.
Evet.
Çok açık söylüyorum.
Tamam. Tamam. Yine bir örnek verdiniz. <laughs> Titanik'te örnek değil mi? Bu programda örnek bitti lütfen.
Niye RTÜK yasaklıyor mu bunları?
Evet, ben RTÜK'üm.
Ciddi mi söylüyorsun? <laughs> Pardon dur ben şimdi.
<laughs> Neydi o RTÜK'ün başındaki beyefendi adı?
<laughs> Bugün. Ha.
Şimdi izleyici sorularına geçeyim. Kısa kısa, hızlı hızlı. Şimdi Apple yeni bir ürün tanıttı. Vision Pro görmüşsünüzdür. Amerika'da insanlar geziyor böyle.
Ha.
İnsan şey hissine kapılıyor. Ya onlar ne konuşuyor, biz ne konuşuyoruz? Sizde öyle bir soruyor mu?
Oluyor tabii. Kesinlikle oluyor. Yani biz şeriat dinin şeyleri midir değil midir diye tartışıyoruz. Bu sabah bir program izliyorum. Tanınmamış bir hoca. En azından yani basına falan çıkmamış. YouTube'da 650 bin takipçisi varmış. <laughs> Mesele ekonomi mi?
Sizden çok. İkimizin toplamından daha çok.
<laughs> Belki ikimizin toplamından daha fazla.
<laughs>
Evet yani Türkiye hakikaten yalnız bu toplumun sorunu değil. Bu devletin ve ona tabi olan ya da aptalca muhalefet yapan basının sorunu. Çünkü toplumun elden geldiği kadar hızla modern standartlara adapte olduğunu ve daha iyisini arzuladığını çok iyi biliyoruz. Görüyoruz da sokakta, anketler de bize söylüyor zaten. Ama devlet bir türlü ve hükümet, ama devlet de yani hükümetten ayrı olarak devlet aygıtı da Türk toplumunun yerinin modern, inkişaf etmiş batılı toplumlar arasında olduğunu ve insanların da hakikaten en iyisini istediğini ve eğer onlara bir vizyon çizilirse, bir yol haritası çizilirse bunu takip edilebileceğini çok iyi biliyorlar. Şimdi bakın, haklı olarak astronotumuzla gurur duyduk. Haklı olarak işte uçak gemisi falan yapmakla gurur duyacağız. Haklı olarak derken şaka yapıyorum. Belli oldu mu bilmiyorum. Bu satirik bir şekilde söylenmeli.
Olmadı tekrar tekrar tekrar. Geçen bölüm izlemeyen anlamaz.
Evet, geçen bölümü izleyemeyen anlıyorum. Kardeşim, bunlarla haklı olarak gurur duyan ülkelerin en son yaptığı şeylerdir bunlar. Amerika bir gün yola çıkıp aniden Ay'a gitmedi. Amerika zaten 2. Dünya Savaşı'ndan itibaren dünyada teknoloji önderliğini ele geçirmişti. Senin savunma sanayinden başka neyin var? Uzaya astronot göndermek, hatta uzaya uydu göndermek filan Hindistan, Çin ve işte Türkiye gibi ekonomik anlamda inkişaf etse de zihni kapasite olarak geri kalmış, aşağılık duygusu hisseden ülkelerin prestij projeleridir. Bizim oraya harcayacağımız parayla doyuracak 2 milyon okula gidemeyen çocuğumuz var. Oralardan başlarsın. Ve dersin ki ben iktidarı bıraktığımda ya da Rahmet yoluna yürüdüğümde arkada bırakmak istediğim bir uzay kapsülü veyahut da dev bir piramit, cami, fırın neyse değil, bana hayır duası eden çocuklardır dersin. Gelişmişliğin sembolleri bunlardır.
Mansur Yavaş sık sık esasında buna benzer bir cümle kuruyor. Benim en büyük mega projem işte kimsenin aç giymemesi, kavga etmemesi ve Ankara.
Yani yok.
Yani böyle büyük büyük ne parktı o? Bir şey park. Joyce Park gibi.
Dinozor Jurassic Park.
Yani onun gibi bir şey var ya.
Ya bir şey daha söyleyeyim. Bu arada da Ekrem İmamoğlu'na teşekkür edeyim. Hafta sonu Tate sergisine gittik.
Aa, gittiniz mi?
Feshane'de gittik, evet.
Çok güzel, ben de gittim.
Evet, yani benim anladığım bir sanat dalı değil ama büyük bir keyifle izledim. Hakikaten muhteşem bir organizasyon filan. Ama Feshane de çok güzel tadilat yapılmış. Ve aklıma şu geldi, bilmiyorum anlamlı ama kapak olabilir. Yani manşet arıyorsanız. AKP bina yapar, CHP içinde doldurur. Vay be!
Sizin buldunuz mu?
Bunu ben buldum. AKP bina yapar, CHP içinde doldurur.
Burada Feshane demişken orada benim yakın tanıdığım 3 arkadaşım emeği var. Onlara teşekkür edeyim. Bir İstanbul olarak.
Ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzeldi. Hakkını verdi yani. Saatler geçirdik eşimle birlikte. Çok memnun kaldım.
Merve Gedik, Oya Çiftçi ve Mesele Ekonomi'de programını gördüğünüz Ozan Şaka. Üçü de o projenin içinde yer aldı ve birçok projenin içinde. Yani İstanbul'da bence İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en çok mesafe kat ettiği alan. Gerçekten kaybedilirse üzülürüz. Ve diğer soru. Nüfus artış hızında 15 yılın en düşüğünde kalmışız. Ve yabancı nüfus azalmış Türkiye'de. 250 binden fazla yabancı nüfus azalmış. Nüfus artışımız da bayağı düşmüş.
Neredeyse sıfırlanmış.
Evet.
Yani ondan önce de binde 7'ymiş zaten. Bence binde 7 daha şey. 2023'ün bazı özellikleri vardı. Yüksek enflasyon ve hükümetin zorunlu olarak bazı Suriyeli mültecileri geri gönderme politikası. Bunlar <laughs> gönüllü gitmiyorlar şimdi. Yani sokakta polis jopu da yiyip kağıt imzalatıyor. İkincisi de Türkiye'ye Orta Asya ve Kafkaslardan gelen göçmen, geçici çalışma iznine gelen kardeşlerimizin geri dönmesi olduğunu düşünüyorum. Üçüncü bir neden, o istatistikler de geliyor. Bütün bunları tabii toplayıp çıkarmak zor. Giren çıkanın hesabını, şeyini yapmak, sağlamasını. Türkiye'den dışarıya göç hızlandı. 130-140 bin civarında bir göç var. O ankette benim en çok dikkatimi çeken Türkiye'nin ortalama yaşının artık 34'e gelmiş olması. Bu çok daha korku verici bir şey. Sebebi de biz genç bir toplum değiliz artık. Bunu kabul etmeliyiz.
Evet.
Öyle yaşamalıyız ve öyle davranmalıyız. Ama kabul etmiyoruz. Türkiye'de sosyal güvenlik sistemi sürdürülemez. 34 yaşındasınız. Türkiye'yi bir kişi olarak kabul ediyor. 34 yaşındasınız. Asgari ücret alıyorsunuz. Daha yükseğe çıkma imkanınız da yok.
Büyük şehirde yaşıyorsunuz.
Büyük şehirde yaşıyorsunuz. Kiralarınızı ödeyemiyorsunuz. Ve emekli olduğunuzda da besiniz bile yok. Nasıl geçineceksiniz? Bu soruya cevap verebiliyor musunuz? Veremiyorsunuz. Türkiye bu sorunun cevabının siyasi sistemi ve bizi yönetenleri değiştirmekten geçtiğini anlıyor mu? Ona da emin değilim açıkçası.
Evet. Gözüken anlamıyor. Peki son olarak finansal piyasalarla ilgili daha eğlenceli bir soru sorayım size. Demiştiniz ki seçimden önce borsada bir satış bekliyorum.
Evet. Evet.
Ama Merkez Bankası Başkanı değişti. Bu önemli bir değişken ekonomi açısından ve yabancı rapora hep pozitif, biraz önce konuştuk. Bu konuda bir beklenti veya tahmin değişikliğiniz var mı?
Hayır. Hatta iki misline çıkartıyorum iddiayı.
O kadar değil.
Büyük satış bekliyorum.
Seçime kadar.
Ya yani bütün dünyadaki risk iştahına Türkiye'de kapıldı. Hikaye uyduruyoruz devamlı kafamızda. Uydurma kelimesini de bunlar yalan anlamında söylemiyorum. Dev aynasında görüyoruz. Tamam yani Fatih Karahan geldi de sonuçta enflasyon yükseldikçe küçük bireyselin borsaya kaçacağı gerçeği değişti mi? Birinci satış nedeni. Bak yine halka arzları başlattılar.
Evet, başlattı. Hiç yoktu.
Evet yani evet. Ve yine tabii ki borsa %10 falan prim yaptı galiba neyse bu sene. Bir süre sonra bütün ikinci piyasadaki o gücün birincil piyasa tarafından emildiğini göreceğiz. Ve bütün aracı kurum raporlarını okumuyorum ama okuduklarım arasında bir tane dahi bırakın Türkiye'de borsadaki şirketlerin enflasyon muhasebesinden nasıl etkileneceğine dair bir tek rapor görmedim. Neyi alıyorsunuz kardeşim ya? Bankalar alıyoruz da demesinler çünkü banka karları düştü.
Düştü. Bilançolar kötüleşiyor.
Ve işte JP Morgan bile yani hani satın demedi de ya artık almıyoruz bu fiyatlardan almayız dedi. Bayağı bir yükseldiler. Dolayısıyla bu gelecek. Çok çeşitli sebeplerim var. Bakın seçimden sonra demiyorum, seçimden önce diyorum.
Evet.
Bir, seçimden önce siyasi ortam çok gerilecek. Çünkü herkes anketlere göre tutum alıyor. Ankara ve İstanbul'da da CHP şeylerin, belediye başkanları önde gözüküyor. Bu son saniyeye kadar devam edecek, bundan eminim. O seçimler kolay geçmeyecek. İkincisi, herkes faiz indirimi olacak, ne zaman olacak diye tartışıyordu. Şimdi faiz artırımları devam edecek diye tartışıyorlar. Borsa bunu anlayacak. Borsa bugünkü faizleri fiyatlayan mekanizma değil, 12 ay sonraki faizleri fiyatlayan mekanizmadır. Ha, seçimden önce bir kaba bir tarih ama önümüzdeki bir ay tartışmanın, borsada yatırımcı davranışlarını etkileyen tartışmanın artık faiz artırımları üzerine kurulduğunu ve hangi faiz artırımının borsada hangi teknik direnci tetikleyeceğini konuşacağız. Ve en önemlisi de en sona bıraktım. Fed faiz maiz indirmiyor. <laughs> 3 zamana kadar nasıl yani?
Ne zamana kadar? Yani 2000
Şu yüzündeki ifadeyi çekiyor musun? O şey böyle inanmayan, güvenmeyen ifade.
hayır, ben parayı yatırdım da Amerikan borsasına o yüzden.
Anladım.
<laughs>
Ya umulandan geç kalacak. Tamam mı? Ve daha da önemlisi
Sebep ekonomi güçlük gitmesi mi?
ekonomi çok güçlü.
Gerek yok.
Gerek yokun da ötesinde genelde yani bizim gibi artık biraz da yaşlanmış ve geleneksel ekonomistler ekonomik büyüme hızıyla enflasyon arasında doğrusal bir ilişki kurarlar. Otomatik olarak beyinlerinde. Phillips eğrisi diyoruz buna.
Evet.
Bütün gelişmekte olan ülkelerin hikayesi hepsi palavra. Yani o konuda da bin tane hikaye olur. Efendim şurada reform var. Efendim burası büyüme. Bak burası ihracat. Burası teknoloji. Hepsi palavra.
Gelişmekte olan ülkeleri fiyatlarken buna Türkiye'ye dair iki tane parametre var. ABD tahvil faizleri, ABD dolar endeksi. ABD tahvil faizleri dün ABD için Maraş depremi sayılacak 16 baz puan yükseldi. Bu sabah da dolar endeksi 3 aylık zirve yaptı.
Yani
Dolayısıyla Fed'in Türkiye'ye yansıması ne bunun?
borsa düştü zaten.
Sıcak para gelmez. Yani geleceği kadar gelmez. En önemlisi borsayı bırak, tahvil tarafına da gelmez. Bak tahvil tarafından da çok ciddi satışlar var. Bu Türkiye'nin hikayesi beğenilmediğinden dolayı değil. Bütün gelişmekte olan ülkelerde satışlar var. Bütün bunları bir araya getirdiğinde ve en son sebebi de çok basit. Zaten bunu izleyip de borsada gerçekten para kazanan binde bir izleyici de haklısın abi diyordur. Abi o kadar hızlı prim yapıyor ki yakında herkes şutlayacak malı yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz Atilla Bey. Depremi konuştuk daha çok. Fatih Karahan Merkez Bankası'ndaki başkan değişikliğini konuştuk. Ve tabii ki izleyici sorularımız. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun. Özellikle benzetmeniz için çok teşekkür ederiz. Tepkiyi zaten siz de takip ediyor olacaksınız. <laughs> Görüşürüz.